Cerrah İnegöl arasındaki yolda asfalt çalışması başlatan Büyükşehir Belediyesi'ne Cerrahlılardan tepki geldi. Gereksiz bir asfalt çalışması olduğunu belirten Cerrahlılar, acil asfalt ihtiyacı olan Kalburt yolunun asfalt yapılmasının gerektiğini söyledi. Cerrahköy Mahallesi sakinlerinden Adem Akgün, yapılan bu asfalt çalışmasının çok fuzuli olduğunu belirtti.
Bence şu an itibariyle yapılan bu asfalt çalışmasını ben çok fuzuli buluyorum. Halihazırda sürekli kullandığımız ve kullanmakta olduğum bir yol. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Tek bir sıkıntısı yolun dar olması ve aydınlatmaların yetersiz olmasıydı. Yapılan bu çalışma neticesinde ne aydınlatmaya ne yani yolun genişletilmesiyle alakalı bir çalışma yapıldı. Aynı şekilde bir nevi göz boyama diyelim biz buna. Bu şekilde bir asfaltlama çalışması yapılıyor. Bence çok mantıksız ve fuzulidir. Bizim mahallemizin içinde asfaltlanması gereken, onarılması gereken yollarımız var. 10 senedir, 15 senedir hiç el sürülmeyen mahallelerimiz var. Asfaltlanmayan, çalışma yapılmayan yerlerimiz var. Bence bunlar yapılmalıydı. Dediğim gibi çok fuzuli ve boş şu anda şu yapılan asfaltlama çalışması. Bu İnegöl'e bağlayan ana yolumuz, bir de kalburt yolumuz var bizim. Bu yolumuz çok fasıl durumda. Görmüşsünüzdür siz de. Çukurları, hem de derin çukurları bulunmakta. Bence bu yol yapılsaydı buradan daha iyi olurdu. Çünkü bütün işçi servislerimizin birçoğu burada bu yolu kullanıyor.